Konya Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Bilimler Akademisi tarafından düzenlenen ve iki gün sürecek Temiz Üretim, Yeşil Mutabakat ve Sürdürülebilir Atık Yönetimi Çalıştayı Konya'da başladı.
Değerli protokolümüz, saygıdeğer konuklarımız.
Çalıştayın açılışında konuşan Türkiye Bilimler Akademisi Başkanı Profesör Doktor Muzaffer Şeker, yarınlar için çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Dünyanın tıkandığını ve artık herkes için tehlike çanlarının çaldığını görüyoruz, biliyoruz ve tedbir almak için mecbur olduğumuzun altını sadece biz değil, tüm dünyadaki bilim insanları çiziyor. Onların keyfi için değil ama gelecek nesillerin keyfi için, insana saygımız için, kendimize saygımız için, yaratılan tüm canlılara saygımız için, Yaradana saygımızdan dolayı üzerimize düşeni yapmak zorundayız.
Türkiye Bilimler Akademisi Konsey Üyesi Profesör Doktor Mehmet Emin Aydın da küresel ısınmanın iki bin otuz yılına kadar yüzde kırk beş oranında azaltılması ve iki bin elliye kadar net sıfır emisyona ulaşılması gerektiğine değindi.
Küresel ısınmayı Paris Antlaşması'nda öngörüldüğü gibi bir buçuk santigrat derece ile sınırlı tutabilmek için emisyonların iki bin otuz yılına kadar yüzde kırk beş oranında azaltılması ve iki bin elliye kadar net sıfıra ulaşması gerekmektedir.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise Konya için önemli risklerden birinin iklim değişikliğine bağlı kuraklık olduğuna dikkat çekerek Çalıştay'ın sonuçlarının bu anlamda kendilerine rehberlik edeceğini söyledi.
Geçtiğimiz yıl Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla birlikte Türkiye'nin ilk İklim Şurası'nı Konya'da gerçekleştirdik. Aslında bu tarihe düşünmüş bir not olarak önümüzde bir yol haritası oluşturdu. Umuyorum ki en kısa sürede bir iklim kanununun çıkmasına vesile olacak bir programı yapmış olduk.
Şanlıurfa ve Adıyaman'da yaşanan sel felaketlerinin aslında konunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha çok acı bir şekilde hatırlattığını belirten Başkan Altay, bu dönemde konuşulacak en önemli konunun dirençli şehirler olduğunu ifade etti.
Şanlıurfa ve Adıyaman'da yaşananlar aslında konunun ne kadar önemli olduğunu tekrar bize bir kez daha çok acı bir şekilde hatırlattı. Bu dönemde konuşulan en önemli konu dirençli şehirler. Dirençli şehirlerden kastımız aslında tüm afetlere karşı şehirlerimizin direncini arttırabilecek yol haritaları oluşturabilmek. Bunda özellikle Türkiye'de en önemli konulardan birisi deprem. Konya belki bu konuda biraz şanslı gözükse de yine Akşehir, Ilgın, Doğanhisar, hatta Altınekin birinci derece deprem bölgesi. Bir taraftan iklim değişikliğine uyum çalışmaları yürütürken bir taraftan da şehrimizin dirençleriyle ilgili noktalarda çalışmalar yürütmeye devam ediyoruz.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen Çalıştay, on sekiz Mart akşamına kadar çeşitli oturumlarla devam edecek.